Bakın ısrarla işveren TL ile konuşalım asgari ücret zammını, dolarla değil diyor. Şimdi ne demişti eski bakan Bilgin? 500 dolar, 400-500 dolardan bahsetmişti. Şimdi yaklaşık 24'e geldi dolar. Dolayısıyla bu 12 bin liraya tekabül eder. Şimdi işveren de diyor ki bir dakika, biz diyor dolarla bu işleri yapmıyoruz. Türk lirası yapıyoruz. Türk lirası üzerinden bir marj belirleyelim. Yani nasıl? 6 aylık TÜFE farkları, işte enflasyon oranlarıyla yapalım bunu demeye getiriyor. Ama piyasanın gerçekleri bunun için uygun değil. Piyasa başka bir şey söylüyor. Piyasa öyle %15 asgari ücrete zamla bu iş yürümez diyor. Rakamlar bize başka bir şey söylüyor. Çünkü biz matematikle bu hayatı çeviriyoruz. Peki makul olan rakam nedir asgari ücret için? İşvereni de emekçiyi de hoşnut edecek hangi zam oranı belirlenebilir? Evet, asgari ücret maratonu yarın başlıyor. Asgari ücret tespit komisyonu ara zam için yarın toplanacak. Peki nasıl belirlenecek? 6 aylık enflasyon oranı artı refah payı. 2023'ün ilk 5 ayında Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs enflasyon oranlarını topladığınızda TÜİK verilerine göre 5 aylık oran %15,26'ya tekabül ediyor. Peki masada hangi rakamlar var? Zam %20 olur diyenler net 11.208, brüt 12.010 TL, işverene maliyeti 14.111 TL. %25 zam yapılırsa net 11.634, brüt 12.510, işveren maliyeti 14.699 TL. Şayet %30 olursa 11.058 TL net, brüt 13.010 TL. Bir şekilde işverene maliyeti 15.287 TL. %40 olursa 11.910 TL net, 14.011 TL brüt, 16.463 de işverene maliyet. Peki burada maliyetleri yükseldiğinde işverenin nasıl bir çözüm bulunabilir? Makul olan, gerçekten makul olan ve gerçekçi olan ve biraz da adaletli olan ve insaflı olan rakam 11.910 TL'dir aslında. Şimdi 11.910 TL'nin maliyeti 16.463 TL işverene. Diyecek ki devlet, hükümet, biz işvereni rahatlatmak adına şu kalemden de vazgeçiyoruz, vergi kaleminden, şu şeyde biraz daha indirim yapıyoruz deyip belki maliyeti düşürebilir bir formül olarak. Ama şu rakam olmuyorsa 11.910 TL kesinlikle ve kesinlikle %30'da mutabık kalınmalı. 11.058 TL olmalı. Hiç yoktan. Yoksa 10.000 TL'ler bence gerçekçi değil. Hiç değil. Zaten açlık sınırı 10.000 TL. Dolayısıyla açlık sınırının üstünde olması lazım. Bir tık dahi olsa. Olmasını gerekenin ben %40 olduğuna inanıyorum. Doğru olan o, adaletli, hakkaniyetli olan o. İşin vicdani boyutuna bakarsanız da böyle. Ama işveren de düşünülecekse ve bir takım vergi muafiyetleri hükümet daha fazla vergi muafiyeti getirmeyecekse orada %30'da mutabık kalınması emekçi açısından da asgari ücretli içinde fevkalade iyi olacaktır.